Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İngiltere Premier Lig'de Everton ve Watford, Goodison Park'ta karşı karşıya geldi. Karşılıklı gollerle başlayan mücadelede Watford, büyük bir geri dönüşe imza attı ve skoru 2-1'lik mağlubiyetten 5-2'lik galibiyete taşıdı. İngiltere Premier Lig'de 9. hafta karşılaşmasında Everton, Watford'u ağırladı. Goodison Park'ta oynanan müsabaka, Watford'un 5-2'lik üstünlüğüyle sonuçlandı. Konuk ekibe galibiyeti getiren golleri 78. dakikada Kuçka, 90. dakikada Dennis ile 13, 80 ve 86. dakikalarda Joshua King attı. Everton'un sayılarını ise 3. dakikada Davies ve 63. dakikada Richarlison kaydetti. Watford'da milli futbolcumuz Ozan Tufan, 64 dakika sahada kaldı. İngiliz futbolseverler ve yorumcular ise Ozan Tufan'ın performansına hayran kaldı. Milli oyuncumuz oyundan çıkarken İngiliz futbolseverler Ozan Tufan tezahüratları yaptı. Bu sonucun ardından Watford, 3 maç aradan sonra kazandı ve 10 puanla 14. sırada yer aldı. 3 maçtır kazanamayan Everton ise 14 puanla 9. sırada yer buldu. Watford, gelecek hafta Southampton'ı konuk edecek. Everton ise Wolves deplasmanına gidecek. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.